Bekliyorlar evde inşallah.
Hadi bakalım inşallah kavuşun artık.
Sevineceğiz yani.
Evet.
İnşallah Yurt Müdürüm de diğer abilerimiz, kardeşlerimiz de. Öyle mi? Hayır.
O kadar güzel savunma yaptı ki gurur duydum onunla.
Allah muhabbetinizi artırsın. Maşallah.
İmkanımız o da her şeyi anlatan olduğumuzu anlayacaklar yani. Ben kendimi kahraman demiyorum ama bu iş dosyayı takip eden arkadaşların hepsi kahramandır. Hepsinin attığı imzanın altına imzamı atarım yani Allah'ın izniyle.
Evet, bugün itibariyle sabaha karşı saat dörtte sorgu işlemleri bitti. Müvekkillerimizden Gafur Ataç, Selman Yuyucu, Oğuzhan Ceylan serbest bırakıldı. Kürşat Durmuş, Doktor Kürşat Durmuş müvekkilimiz tutuklandı. Kürşat Bey'in tutuklanması suçlu olduğunu kesinlikle göstermez. Sayın Mahkeme takdirde hataya düşmüştür bize göre. Biz sabah dokuz itibariyle dilekçemizi hazırlayacağız. Süratle tutuklama kararına itiraz edeceğiz.
Serbest kaldık, sevinmiyoruz. Tutuklansak üzülmeyecektik. Biz her zaman bunu söylüyoruz. Kanunsuz bir iş yapmadık. Savcıların talimatları ve hakimlerin kararlarını uyguladık. Daha önce söylemiş olduğum gibi tekrar bu talimatlar verilirse, bu kararlar verilirse uygulamaya hazırız.
Seviniyor muyuz? Yine sevinemiyoruz. Çünkü yüreğimizin bir kısmı Kürşat abimizde kaldı. Büyük bir kısmı şu an cezaevinde. İnşallah onlar da yakında adaletin te- tecelli etmesiyle aramıza çok yakın zamanda dönerler.
Şey, e, abi Emre abi.